Meğaribe Mahallesi'nin yok edilmesi ve Burak Duvarı olayı, Kudüs'ün Yahudileştirilmesi sürecindeki önemli dönemeçlerdir ve bu süreçte birçok Müslüman hayatını kaybetmiştir. 1967'deki 6 Gün Savaşı sonrası İsrail'in Kudüs'ün doğusunu işgal etmesiyle başlayan bu dönemde özellikle Eskişehir'deki Arap yerleşim alanları hedef alınmıştır. Meğaribe Mahallesi, Kudüs'ün en eski ve tarihi mahallelerinden biriydi. İsrail bu mahalleyi yıkıp yerinde Yahudi yerleşimleri inşa etmek için büyük bir tahribat yaptı. Bu yıkım sırasında birçok sivil Müslüman evlerinden sürüldü ve bu olaylar sırasında çatışmalar yaşandı. Bazı kaynaklara göre mahallenin yıkımı sırasında çok sayıda sivil Müslüman hayatını kaybetmiştir. Ayrıca Burak Duvarı'na dair olaylar da şiddetli çatışmalara yol açtı. Burak Duvarı, Müslümanların El-Aksa Camisi'ne bitişik olan kutsal alanı simgeleyen bir duvardır. İsrail bu duvarı ağlama duvarı olarak adlandırarak Yahudi halkı için bir sembol haline getirdi. Bu da Kudüs'ün dini yapısına büyük bir müdahale olarak görüldü. O dönemde buradaki çatışmalar sırasında hem Kudüs'teki hem de çevredeki diğer bölgelerde Yahudi yerleşimlerini korumak ve Kudüs'ün statüsünü değiştirmeye çalışan İsrail'e karşı çıkan Müslümanlar arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Bu çatışmalarda da birçok Müslüman sivil hayatını kaybetti. Meğaribe Mahallesi'nin yıkımı ve Burak Duvarı'na dair müdahaleler sadece bir yerleşim yeri ve duvarın yok edilmesinin ötesinde Kudüs'ün kültürel, dini ve tarihi kimliğine yapılan bir saldırıdır. Bu süreçte yaşanan ölümler Kudüs'ün demografik yapısını değiştirmeye yönelik bir stratejinin de simgesi haline gelmiştir.